Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Maalesef dün sabah ülkemizde çok büyük bir deprem gerçekleşti ve 10-12 il bu depremden çok zarar gördü, binalar yıkıldı ve bir sürü insan vefat etti. Hala da şu anda enkazın altında olan binlerce insan var. Dün pek fazla da olmasa bugün çoğu ülkenin Türkiye'nin şu anki halinden haberi var ve çoğu ülke Türkiye'ye yardım etmeye çalışıyor. Söylediğim ülkelerden birisi ise Kore ve Kore Türkiye'ye 5 milyon dolarlık yardım ve ekip yolladı. Çoğu K-pop idolü de sosyal medya hesaplarından Türkiye'ye destek olmak için paylaşım yaptı. İçlerinden biri ise Jennie. Jennie Instagram'daki ikinci hesabından paylaşım yaptı. Paylaşımlarına bakalım. Jennie birinci hesabında paylaşmadığı çoğu fotoğrafını bu hesabında paylaşıyor. Yani Jennie'nin ikinci hesabı ve çoğu kişi de biliyor. Büyük fan siteleri de takip ediyor. Gerçekten bu zor zamanımızda bizlerin yanında olup bizlere destek olmaları çok iyi bir davranış. Eminim ki sadece paylaşım yapmakla kalmayıp destek için bağışta da bulunmuşlardır. Çünkü Türkiye depremi bugün itibariyle tüm dünya tarafından biliniyor. Umarım enkaz altında kalanlar diğer ülkelerin yardımıyla da birlikte sapasağlam bir şekilde enkazdan çıkarlar. Bizim de şu an elimizden bir şey bile gelmiyorsa dua edelim.